F dokuza
Merhaba arkadaşlar. Ee, Kerimos oyundanın ikinci videosuna, Minecraft'ın ikinci videosuna hoş geldiniz. Ee, evin önünde doğdum. Ya evin önünde açtım işte. Buradayım. Bugün madene doğru gideceğiz. Bir maden bulmaya çalışacağız.
İnek var abi.
Şuraya gideceğiz.
Abi inek vardı.
Boş ver zaten, ne yemeğim var. Belki keserim oyunu de işte. Ee, evimde bir bakayım. Evim böyleydi hatırladığınız üzere. Eee Torçlarımı alayım. Torç. Şu stickle şunları alayım. Biraz da yemek alayım. Hepsini alayım daha doğrusu. <laughs> Hmm, şöyle yapalım.
Azıcık var çünkü değil mi abi?
Kazma yapacağım. Bir de bir tane şey gerekiyor.
Ee,
Ee, neydi?
abi.
Ya yapamadım.
Abi. Gelebilir bu arada. Bir yanında biri var. O kadar çok.
Hmm, şu duracak değil mi? Ha, şimdi hatırladım. Şöyle. Hı hı. Ee, ne yapıyorsunuz ben yokken? Ne yaptınız? Ne ettiniz? Nittin gari, nittin gari lo. Şunları da at. Böyle gidiyoruz. Şimdi savaşa gidiyor pampa. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Oh. Savaşa gidiyor pampa. Biraz yemem lazım. Canımın dolması için.
Bayağı abi.
Ama canım dolu. Şimdi buradan gidelim. Aa, oha abi ya.
Demir. Aynen.
Daha şeye başlıyoruz. Demir geliyor abi. Bu ne biçim bir şeydir ya, ne kadar güzel ya.
Abi hayvansın ya. Abi hayvansın.
Bal bal. Bala gel pampa, bala gel.
Abi ben de hatırlamıyor musun? Diamond çıkmıştı dört tane, beş tane, altı tane.
İşte diamond bulacağız. Şuraya koyalım.
Ağzına tüküreyim. Ne oluyor lan?
Şuraya koyalım.
Bir tane daha var. Oh kömür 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 kömür.
Ah kömür. Kömürleri de alacağım da sonra çok olursa kömürüm bırakırım. Sonra alırım zaten.
İhtiyacımız olursa.
İhtiyacımız olduğunca alırız zaten kömürleri sonra. Oyunun sesini açmamı istiyorsanız yoruma yazın yani. Çünkü bana şu an biraz kısık geliyor ses. Size de aynı geliyorsa kötüdür iş. İş kötü iş. Yukarıda da mı var? Yukarıda da var galiba. Bir bakalım. Evet, orada da var. Belki oraya da gidelim.
Ne var?
Aa demir.
Iron direktman.
Direkt iron buluyoruz.
Torçu koyuyoruz iron.
Burası çok şeyse hmm, neydi, verimli bir yerse bizim için iyi olur. Diamond kolay buluruz burada verimliyse.
Abi bir tane daha vardı. iki tane vardı.
Ne?
Iron vardı.
Ha, burada iron varmış. Görmemişim.
Oldu.
Evet. Barışçıl da değilim değil mi?
Lavda, lavı da, lavı da direktmen bulduk arkadaşlar.
Barışçıl da değilim.
Ağzına tüküreyim.
Gördüğünüz gibi bu, bu demir sword değil, taş sword. Demir sanmayın sakın.
Ağzına tüküreyim.
Anasının anımını hımını hımını.
Abi görüyor musun lan?
Daha ilk baştan ölme, ölürsem ben burada var ya söverim. Çok pis söverim. Cengiz Han da bilir kardeşim. Çok pis söverim ben. Ana bacı söverim.
Evet.
Herkes bilir benim sövüşümü.
İnanmayın abime. Bac, bacınızı siker vallahi.
Bacınızı, bacınızı sikerim amına kodumun çocukları. Bacınız nerede bacınız?
Abi diğer yan tarafı gönderme çünkü orada şey olacak. Lav. Hayır or orada lav var oğlum.
Al yok.
Oley. Yokmuş. Oğlum torçumuz bitiyor amına.
Torç bitti amına koyayım ya.
Ah kömür.
Yine kömür amına ya. Bu sefer almayacağım on sekiz tane.
Wow. Kömür düğ düğünesi oldu lan o.
Ana sikeyim, kimsin sen?
Oğlum
Ne oluyor, göremiyorum. Göremiyorum. Ah, ah. Ana sikeyim. Ana sikeyim.
<laughs> Abimin sövüşünü gördünüz arkadaşlar.
Ana sikeyim. Ananı sikeyim.
İyi söver.
Ananı sikeyim senin belanı sikeyim. Sen ne biçim bir zombisin sen? Amına kodumun zombisi.
Bana dolanın.
Piç.
Ananın götü.
Creeper'lar doluşmuş buraya amına kodumun.
Üç tane.
Amına kodumun çocukları. İnin lan aşağı. Amına koyayım sizin. Hey.
Koyayım sizin. Ağzına tüküreyim.
Ananı sikeyim. Ne oluyor?
Aa!
Ne oluyor? Ne oluyor?
Lan gitti.
Ne oluyor?
Gitti.
Lan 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 lan. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı.
Ağzına tüküreyim.
Belanı sikeyim senin oyun amına kodumun çocuğu.
<laughs> Eee bokunu sikeyim ya.
<clears throat> Sövüşümü de görmüş oldunuz.
Sö abimle sö abi abimle a, abimle sövme yarışına girmeyin arkadaşlar.
İyi tarafından bakalım. İyi taraf.
Ağzına tüküreyim ben bunu.
Tükürürüm ben o creeper'ların ağzına. Piç. Orospu. Korktum ya.
Oh demir.
Demir de varmış amına, görmedim bak.
Ağzına tüküreyim.
Batman, Batmanlar gelmiş buraya da. Batmanlar. Batman. Oyun biraz kasıyor olabilir.
Ağzına tüküreyim.
Özür dileriz.
Ağzına tüküreyim. Ağzına tüküreyim.
Lan mouse, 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 mouse.
Ağzına yüzüne. Ağzına yüzüne.
Anası kim mouse? Doktor mouse.
Ağzına tüküreyim. Öldük. Öldük. Ağzına tüküreyim.
Oha, ne almışsın lan?
Sword'unu almış. Senin sword'unu almış.
Ya hayır.
Düştü ve.
Aa, redstone.
Abi.
Var ya belanızı sikeyim sizin, siktir amına kodumun çocukları.
Lapis! Lapis! Lapis de vardı lan.
Oh!
Abi eşyaların gitti yalnız.
Gitti o eşyalar.
Aldı.
Demirleri alabilseydik keşke.
İskelet senin şeyini aldı. E, sword, bir tek sword'un yok. Sword'unu aldı. Dü, e, lava düştü.
Amına kodumun çocukları.
Yenisini yapmana gerek yok ya.
Allah'ım ya.
Ya dur, kazma var abi. Abi kazma var. Kazma düşmedi. Diğer eşyalar da düşmedi. Ya ne, şey, yalnız sword yapmak lazım. Sword yapmak için mi kastın?
Evet. Sword yapacağız.
Crafting table nereden çıktı? Evde var ya oğlum.
Siktir et. Yarramı bile siktir ettim. Hadi. Seni bekleyemem amına kodumun çocuğu. Lan niye kazma yaptıysam ben şey yapacaktım abi ben. Kılıç yapacağım.
Neyse yedekte kalsın.
Neyse iyi olsun. Neyse iyi oldu. Şimdi ben onu sikerim crafting table. Bu video yirmi dakika olacak. Önceki video on dakika olmuş. Ev nerede? Ev nerede? Evi kaybettim. Ev nerede? Aa buradaymış. <laughs> Cengiz Han'ın gülüşüne for.
İkisi. <laughs>
Osuraydın daha iyiymiş Cengiz Han.
Ağzına tüküreyim abi. Ne biçim bir esprim var. Beni bile güldürüyor amına koyayım.
Amına koyayım seni güldürmek yarrağımda, yarrağımın ucundaki bir şey.
Ağzına tüküreyim.
Ha gel Creeper amına kodumun çocukları.
Ağzına tüküreyim.
Piç.
Ağzına tüküreyim. Ağzına tüküreyim.
Patla lan.
Ananı, ananı, ananı.
Patla.
Aa, birbirlerine patlıyor.
Canım bile gitmedi amına kodumun çocukları. Amına sikeyim. Komünist sikeyim. Komünist sikeyim. Komünist.
Eşyalar burada bayası. Gel topla abi.
Ne patlıyor şu an?
Ağzına tüküreyim.
Oha lan Creeper Creeper burada. Dolmuş dolmuş amına koyayım. Doldu. Doldur.
Allah! Gitti. Ayrıl.
Ananı sikeyim.
<laughs> Eşyalar gitti. <laughs> Abime küfür ettirdi oyun. Abi bence bu oyundan vazgeç çünkü çünkü senin ağzına sıçtılar bir, bir araya. Bölümün adı Creeper'lar Creeper'lar, iskeletler abimin ağzına sıçtı.
Creeper'lar ağzıma sıçtı bölümün adı. O eşyalar falan da lava gitti amına koyayım ya. Aa telefonum çalıyor. Telefonum çalıyor. Bak Cengiz sen telefonuma kim arıyormuş.
Abi.
Al, sen konuş sen konuş.
Nasıl konuşacağım? Baba?
Piç, piç.
Nasılsın? Ben Cengiz Han.
Şuraya gitti bütün eşyalar ya.
Aman. Amına kodumun çocuğu.
Şehire götürmek istiyormuş abi seni, cevap ver.
Neydi? Bir dakika, videoyu durduruyorum.
Seni
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, babam arada şeymiş, şehre gidecek, götürecekmiş beni.
sizin amınıza koyun, başım döndü.
O yüzden iki dakika daha çekeceğim, sonra durduracağım videoyu. Ee, şeye gideceğim, şehre gideceğim. Niye gidiyorum falan demeyin.
Amınıza koyarım.
Amınıza koruz. Amınıza koruz.
Vallahi kodumun.
Crafting'im de vardı. Şurada crafting de vardı herhalde.
Koyarım. Vardı vardı amık.
Hı.
İneklerin götüne dayaydık daha iyi olurdu lan.
Demirler memirler hepsi gitti abi ya. Biraz daha dayanıklı gideceğim artık. Öf.
Kazma niye yaptın oğlum?
Mal kazma mı kaldı amına?
Kazma düşmedi oğlum.
Düştü, her şey düştü. Mal lava gittik ya.
Bozuna tüküreyim, o ne? Lan acık acıkırız da.
Eve gidip eve gidip yatacağım abi, yatacağım. E abi burada hayvan çok ya. Bir tek koyun az. Çünkü öbür bölümün adı koyun da koyundu. Koyun da koyun, koyun da koyun. Amına koyun. Oh yeah. Biraz taş kasayım şuradan, taştan yapacağım eşyaları. Şimdi neden şey yaptın diye soracaksın. Malım ben abi, malım. Açıklaması bu, malım ben. Niye niye taş e, taştan yapmadın ki ilk başta diyeceksiniz. Malım abi ben, malım. Çok malım ben. Öyle böyle değil bak, çok malım ben.
Abi bak kendine sövmesen olmaz mı? Seyircilere ayıp olur.
Seyircilere de söverim, amınıza da söverim, yarranıza da söverim.
Seyirciler o zaman ben, ben size buyurun. Ben sizin ta sülalenizi sikeyim. <laughs>
Ben senin ananı ben senin ananı bacını soyunu sopunu kaşını gözünü dilini taşağını ee, sömütünü sıfatını sikerim ha. Cengiz Han o sesi yapma.
O ses yapmıyorum ki. Kendi gülüşüm bu. O sesi yapıyorum.
Mal öyle gülüşüm olsa yarrağıma sokardım lan gülüşümü.
Lan öylesine gülüyorum. Ben öylesine garip gülmek istedim.
Diye gülünür mü amına koyayım?
<laughs>
O sesi zaten şizofren gibi bir şey amına. Buradan Oğuz Sasi'ye de selamlar. Oğuz Sasi abi saygılar selamlar.
Onun gerçek adı Oğuz.
Oğuz Sasi. Oğuz yarrağımdaki kıl.
Yarramdaki kız.
<laughs> İyi oldu Oğuz yarrağımdaki kıl.
<laughs>
Adın Oğuz yarrağımdaki kıl. Cengiz Han.
Düşerse abi bunlar tövbe değil mi?
Abi sövdüm bir kere artık.
Sor.
Bir daha söverim. Yarrağımda da söverim.
Abi bir tane şey daha vardı ya.
Her türlü söverim. Sikerim.
Bir tane şey vardı ya.
Tulove Datmen misin abim sen?
Abi şey vardı ya.
Tulove Datmen.
Ayran al, ayran al. Ayran al.
Ayranı mı alayım?
Aha, Ayran vardı ya.
Ayran, ayran, ayran.
<laughs>
Milli içkimize gidiyoruz pampa. <laughs> Milli içkiye gidiyoruz pampa, gidiyor. Tulo ve Datman gibiyiz ya. Çok Tulo ve Datman'iz biz. Burada düşersem artık söverim abi.
Ne cüz.
Vallahi billahi. <gasps> Ender, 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 Ender.
Allah
Kıçıma bak, kıçıma bak, kıçıma.
şey
Ananı kim? Ananı kim? Aa! Aa! Oh,
abi ne yaptı söyleyeyim mi? Elim
Ananı sikeyim!
Ay, elimde stone vardı.
Videoyu kapatıyorum arkadaşlar.
Elim
Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ya da bir iki dakika sonra kapatayım. O zamana kadar da yarrağımı göstereyim size. Bakın. Aman köfte canım köfte. Al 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 yarrak köfte.
Dün gece rüyama girdin köfte. Köfte.
Bakın bak bak. Şimdi duvara dayayan, duvara dayayan Mümtaz'ın sonu. Duvara dayayan garibanın sonu. Amına kodumun. Telefon. Oh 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 oh. Tamam. Görüşmek üzere arkadaşlar. Anas kim? Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Baba, sana diyeyim mi?
Ölü.